Merhaba sevgili yükselen kovalar, kova burçları daha doğrusu iki bin yirmi ikiye dair yeni videomuza, sizlere özel olan videomuza daha doğrusu birlikteyiz. Umarım en başta söyleyeyim ki tam böyle kalbinizden geçtiği gibi bir sene geçirirsiniz. Şimdi biliyorsunuz bu videoda ana hatlarıyla iki bin yirmi iki enerjilerinin sizlerin üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. Fakat şunu unutmayın ki burada bahsedeceğimiz yorumlar ana enerjilerdir ve yükselen burcunuza göre, yani yükseleniniz kovaysa dinlemeniz çok daha sağlıklı bilgiler sunacaktır sizlere. Pek tabii şunu da unutmuyorsunuz, ana enerjilerdir deriz. Bir de bize özgü kendi haritamız üzerindeki etkilerdir esasında asıl olan. O nedenle o kısmı da unutmadan şöyle objektif olarak lütfen yorumları dinleyin. Bir de eğer arzu ederseniz bireysel doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz bana Instagram hesabımdan Dilara Topcan diye Instagram'dan aratarak bana ulaşabilirsiniz. Özel mesaj yoluyla erişebilirsiniz. Onu da sizlere videonun başında bildireyim ve daha fazla uzatmadan gelelim bakalım iki bin yirmi iki enerjileri sizlere ana hatlarıyla nasıl etkileyecek sevgili yükselen kovalar. Şimdi bildiğiniz gibi seneye Venüs retrosuyla, yani Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki retrosuyla esasen giriş yapıyoruz. Ve Venüs yirmi, yirmi Aralık iki bin yirmi bir yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki aralığında Oğlak Burcu'nda gerilemesini gerçekleştiriyor olacak sizlerin on ikinci evinde. Şimdi retroya dair zaten ana temalı bilgilerden iki bin yirmi ikiye dair çekmiş olduğum esas ana videomuzda bahsetmiştim. Arzu ederseniz, dinlememişseniz o videoyu da dinlemeniz çok şey katabilir sizlere. Şimdi sizlere özgü baktığımızda ise sevgili yükselen kovalar, böyle gizli saklı ilişkiler yeniden gündeme gelebilir bu dönemde, ona dikkat edin derim sizlere. Bir de özellikle yaşamınızda biri varsa geçmişe dönük daha farklı kişiler, üçüncü şahıs kişilerin de devreye girmesi bu zaman dilimi içerisinde muhtemel olabilirken özellikle bu dönem içerisinde birazcık sevginizi içinizde saklamak, özellikle ilişkilere dair kendinizi çok fazla dışa vurmamak isteyebilirsiniz. Belki yeni bir ilişkiniz başlayacak, örnek veriyorum, ya da başlamıştır geçtiğimiz zaman dilimlerinde. Bu dönem içerisinde birazcık daha belki sorgulayacaksınız. Acaba bu ilişki yaşamımda istiyor muyum, istemiyor muyum, nereye koyuyorum yaşamımda diye kendi içsel muhakemeniz içerisine girerken pek tabii ki ilişkide olduğunuz kişiyi de olumsuz yönde etkileyebilir bu durum. Lütfen açık iletişim kurarak dengeli bir şekilde ilerlemeye çalışın. Eğer öyle bir durum mevzu bahis olursa yaşamınızda. Ve baktığımız zaman bu dönem içerisinde özellikle böyle belki çok fazla seyahat etme isteği içerisinde olabilirsiniz. Biraz böyle geçmişe dönüp gitmeyi düşündüğünüz yerler vardı. Belki uzak diyarlar vardı, farklı ülkeler vardı. Onlara belki gitme fırsatını belki yeniden sistem sizlere ön plana getirebilir. Bu dönemde aynı zamanda biraz ailevi mevzular, özellikle Aile atalarınız, karmik anlamda getirdiğiniz mevzular bilinç dışınızdan dürtülmeye başlayabilir. Özellikle ilişki konularında hep problem yaşayan bir yükselen kovaysanız bu zaman dilimi içerisinde bu problemlerinin, bu problemlerinizin en dibine inmeyi seçin. Aile dizimini araştırmanızı belki sizlere tavsiye edebilirim. Ya da öz sevgi, öz değerinizi bulma yolunda farklı belki eğitimlere, belki internet yoluyla ulaşacağınız farklı videoları izlemeye kendinizi yönlendirebilirsiniz. Eğer bu tarz yaşamınızda tıkanan problem varsa yaşamınızda, özellikle ilişki konularına ve pek tabii para konularına dair. Bu dönemde bir de paralarınızı kaybetmemeye, para konularıyla ilgili böyle dağınık enerjiler içerisinde kendinizi yönlendirmemeye de çalışmanızda fayda var. Bazı para kayıplarıyla da karşılaşabilirsiniz. Para mevzularına dair de çok fazla etraftan söylenenlere pek böyle hemen güvenmemeye çalışın derim sizlere. Ve gelelim Merkür Retro tarihlerine. Merkür Retro ile ilgili artık herkes bilinçli bildiğiniz gibi diyorlar. Hani o dönemde imza atmayalım, elektronik alet almayalım gibi genel söylemler var tabii ki. Ama ana etkileriyle bakalım bakalım sizleri nasıl etkileyecek. Şimdi ilk Merkür Retro tarihi on altı Ocak beş Şubat aralığında gerçekleşiyor. on altı Ocak yirmi altı Ocak aralığında Merkür birinci evinizde Kova burcunda geliyor olacak. Bu zaman diliminde evet e, net kararlar almamanızı tavsiye ederim. Özellikle de kendinize, görünümünüze dair. Saçlarınızı birden hani değiştirirseniz sonrasında bazı pişmanlıklar doğurabilir bu retro. O nedenle böyle ikilemde kal- kalırsanız da bu dönem içerisinde çok fazla yaşamınıza karar verme konularıyla alakalı olarak karar vermemeyi tercih edin bu dönemde. Eğer net değilseniz, emin değilseniz ama geçmişten bugüne iyice düşündüğünüz, emin olduğunuz konular vardı diyelim ve geçmişte bazı kararlar alamamıştınız. İşte bu dönem belki bu konularla ilgili netleşme fırsatıyla da buluşabilirsiniz ana hatlarıyla. Ve yirmi altı Ocak beş Şubat aralığında ise bu sefer Merkür Oğlak Burcu'nda retrosuna devam ediyor olacak ve on ikinci evinize doğru geçiş yapıyor. Bu dönem içerisinde de belki fikrinizi, zikrinizi böyle kendinize saklama ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Çok iletişim kurma enerjilerinde olmayabilirsiniz bu Merkür Retro ile birlikte. Birileri size bir şey sorar, o an cevap vermek istemeyebilirsiniz. Biraz içe dönüş söz konusu olabilir. İç muhakeme söz konusu olabilir. Biraz yalnız kalıp bir şeyler okuyup araştırmak adına sizi fazlasıyla bu dönem destekleyebilir sevgili yükselen kovalar. Bazen sessizlik, bazen içe dönüş çok iyidir. Lütfen bu zaman dilimini bu şekilde eğer enerjileriniz de o şekilde aktığını hissederseniz olumlu yönde değerlendirin derim. Ve diğer Merkür Retro tarihine baktığımızda on iki Mayıs dört Haziran aralığında gerçekleşeceğini görüyoruz. on iki Mayıs'tan Şöyle yirmi üç Mayıs'a kadarki zaman diliminde Merkür öncelikle İkizler Burcu'na geriliyor beşinci evinizde ve bu zaman diliminde özellikle geçmiş aşklar gündeme gelebilir. Fazlasıyla geçmiş ilişkilere dair trafiğiniz artabilir veyahut var olan bir ilişkiniz varsa geçmiş sorunlara dair, geçmiş gündemlere dair yeniden değerlendirme, bir şeyleri belki ortaya koyup çözme fırsatıyla, konuşma fırsatı daha doğrusu karşılaşabilirsiniz bu zaman diliminde. Biraz da böyle sanatsal açıdan sizi belki destekleyebilir. Uzun zamandır bir kursa katılmayı düşünüyorsunuz belki hobilerinizle alakalı. Bu dönemi değerlendirebilirsiniz. O uzun zamandır düşündüğünüz aktivite, hobilere katılmak adına diyebiliriz. Çocuklarınızla ilgili geçmişle alakalı mevzuların yeniden gündeme gelme gibi temaları da söz konusu olabilir. Ama bu dönemde lütfen yeni bir ilişkiye başlama konusunda iki kere üç kere düşünün. Çünkü bu dönem gelen yeni flörtler Merkür Retro bitimiyle birlikte kafa karışıklığıyla, ikilemlerle birlikte hayatınızdan çıkıp gidebilir. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Sonrasında ise yirmi üç Mayıs dört Haziran aralığında Merkür Boğa burcuna gerilemesine devam ediyor. Dördüncü evinizde gerilemeyi sürdürüyor olacak. Bu dönem içerisinde de özellikle aileyle ilgili, ev konularıyla ilgili geçmiş gündemlerin yeniden gündeminize düşmesi, geçmiş problemlerin belki karar alınamamış mevzuların yeniden gündemimize düşmesi ve konuşulması gibi temalar söz konusu olurken evle ilgili olarak da bir şeyleri kökten değiştirmeyi düşünüyorsanız bu dönemde düşünün bir artısını eksisini ama karar almayın derim. Mesela evinizle ilgili bir tadilat düşünüyorsunuz. Emin değilseniz girişimde bulunmayın. Çünkü sonra anlaştığınız kişiler böyle fikir değiştirebilir, gecikebilirler, istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Evinize ilgili yapacağınız belki dekoratif şeyler, örnek veriyorum yenilikler. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ve son Merkür Retrosu'na baktığımızda iki bin yirmi ikinin on iki Eylül üç Ekim aralığında olacağını görüyoruz. Şimdi on iki Eylül'den yirmi dört Eylül'e kadarki zaman diliminde Merkür bu sefer Terazi burcuna dokuzuncu evinize geriliyor olacak. Yurt dışı, yabancı eğitim, hukuk konuları, yayıncılık, seyahatlerle ilgili konularla ilgili bazı böyle kafa karışıklıkları, kararsızlıklar söz konusu olabilir. Aman işte onun da gönlünü yapalım derken kendi isteğinizin dışında çok değişik kararlar vermek durumunda kaldığınızı hissedebilirsiniz. O nedenle çok fazla emin değilsiniz o konularla alakalı bir şeyler de imzalamayın bu dönemde. Bazı kararlar da almayın derim. Bir de kendi isteklerinizi ön planda tutarak da hareket etmeye çalışın bu dönemde. Geçmişe dair belki bazı dosyalar varsa hukuki örnek veriyorum veyahut bazı eğitim temaları varsa, bazı seyahat temaları varsa ve gerçekleştiremediğiniz durumlarsa bunlar yeniden gündeme gelebilir ve o defterler, geçmiş defterler kapanabilir ya da geçmişte düşündüğünüz şeyleri realitenize buluşturma fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Sonrasında ise yirmi dört Eylül üç Ekim aralığında Merkür Retrosu'na Başak Burcu'nda sekizinci evinizde devam ediyor olacak. Bu dönemde de geçmişe dönük alacaklarınız varsa para konularında onları alabilirsiniz. Onlar elinize geçebilir. Para, muhasebe, alacaklar, verecekler sizin kendi e, paranız belki giderlerinizle alakalı özellikle oturup iyice hesap kitap yapabileceğiniz, böyle bir şeyleri dengelemeye çalışacağınız zaman dilimleri de bu dönem içerisinde özellikle mevzu bahis olabilir. Ve gelelim Jüpiter'in yolculuğuna. Jüpiter iki bin yirmi iki senesinde hem balık hem koç burçlarında seyahat ediyor olacak. Bildiğiniz gibi Jüpiter balık burcunu yönettiği için özellikle balık seyahatinde çok güzel şans ve fırsatlar ortaya çıkarabilir. Özellikle sizleri para konusunda destekleyecek gibi görünüyor. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir on Mayıs iki bin yirmi iki aralığında Jüpiter balık burcunda ikinci evinizde, para evinize seyahat ederken sizleri bolluğuyla, bereketiyle, para konularındaki şanslı fırsatlarıyla bol keseden buluşturabilir sevgili yükselen kovalar. Bu sene para konusunda güzel gelişmeler olacak. Ana hatları diyoruz tabii ki kişisel haritaya göre. Bazen diyorlar çıkmadı. Çünkü hepimizin o parmak izi gibi haritamıza bakmamız lazım esasında. Genel enerjilerden bahsediyoruz, onu unutmayın. Bir de böyle özgüveniniz, kendinize duyduğunuz değerde de fazla fazla böyle bol keseden artışlar söz konusu olabilir. Aman diyorum, dengede gidin o konuda da. Güzel enerjiler geliyor size, şaka yapıyorum. Ve on bir Mayıs yirmi yedi Ekim aralığında ise bu sefer Jüpiter Koç burcuna seyahat ediyor üçüncü evinizde ve bir dipnot. yirmi dokuz Temmuz'da Koç burcunda retrosuna başlayacak. Onu söyleyeyim çünkü sonra bir balığa dönecek, geri geleceğiz geri oraya zaten birazdan. Şimdi on bir Mayıs yirmi yedi Ekim aralığında ana hatlarıyla kardeşleriniz, yakın çevreniz, iletişim temaları, yakın yere seyahatler gibi temalarda size bu sefer şansını bol keseden sunabilir. Kardeşleriniz, akrabalarınızla çok daha keyifli vakitler, bolluk, bereket içeren vakitler geçirmeye başlayabilirsiniz sevgili yükselen kovalar. Sonrasında ise yirmi sekiz Ekim yirmi beş Kasım aralığında Jüpiter retrosuna Balık burcuna devam ediyor. Yeniden ikinci evinize, para evinize dönüyor. yirmi beş Kasım yirmi Aralık aralığında da Jüpiter Balık'ta düzeliyor. Yine para evinizde o kalmaya devam ederken bu dönemde de özellikle geçmişte kaçırdığınız ya da alamadığınız para fırsatlarıyla buluşabilirsiniz. Para hanenizi genişletme fırsatları yeniden özellikle yirmi sekiz Ekim beş Kasım aralığında sizlere sunulabilir. Hani ilk Jüpiter geçtiğinde böyle yirmi sekiz Aralık on Mayıs'ta güzel para getirir belki size ama har vurur harman savurmaya başlayabilirsiniz birden derken hani yeni bir fırsatı sunacak size yirmi beş Kasım yirmi Aralık aralığında. Hani şimdi geç, biraz yatırım mı yap artık, nereye harcayacağını düşün, biraz biriktir de diyebilir size o dönemde yeniden güzel bir fırsat sunarak. Ve sonrasında böyle özellikle Kasım sonu Aralık sonları gibi, yani yirmi beş Kasım yirmi Aralık aralığında yine bolluğunu, bereketini size bol keseden sunabilir Jüpiter ve derken yirmi bir Aralık'ta Jüpiter Koç burcuna yeniden geçiş yaparak üçüncü evinize doğru yol alıyor. Yine böyle yakınlar, kardeşler, akrabalar alanınız, iletişim alanınız, pozitif düşünce gibi temalarla ilgili sizi fazlasıyla desteklemeye başlıyor olacak. Belki bazı eğitim konularla ilgilenenler varsa aranızda eğitim alanlarıyla ilgili liderlik fırsatını da size sunabilir. Jüpiter Koç geçişleri sevgili yükselen kovalar. Ve gelelim tutulmalara. Tutulmalar bu sene sizi hayli etkiliyor olacak. Çünkü dört on aksınızda, Boğa Akrep aksında gerçekleşeceği için zaten on dokuz Kasım'daki Boğa burcundaki ay tutulmasıyla birlikte bu alandan etkilenmeye başladınız ama esasen böyle dipten tepeden, kariyerden, evden, yuvadan hep böyle köklerinizi birazcık belki sarsıp sizi yeniden şekillendirip yapılandıracak şekilde çalışacak çok büyük bir ihtimalle. Evet sevgili yükselen kovalar, ilk tutulmamız otuz Nisan iki bin yirmi ikide Boğa burcuna gerçekleşecek bir güneş tutulması. Bu aynı zamanda bir yeni ay dördüncü evinize gerçekleşiyor. Bazılarınız belki bu tutulmalarla birlikte ev değiştirecek. Ee, belki ailenize dair yeni kadersel başlangıçlar söz konusu olacak. Örnek veriyorum, bir defter kapanacak, yeni defterler açılacak. Bazılarınızın evlilik, ilişki yaşamları yolunda gitmiyorsa bu sene bunlar artık bitebilir, bunlar tamamlanabilir ve yeni bir sayfayla, yeni bir yaşam biçimiyle yaşamınıza devam etmeye başlayabilirsiniz. Köklerinizi fark edeceksiniz. Bugüne kadar sizi oluşturan şeylerin temeline inmeyi seçerseniz, eğer yaşamınıza bazı şeyler istediğiniz gibi gitmiyorsa özellikle atalar çalışmaları yapabilirsiniz. Aile dizimini özellikle araştırmanızı tavsiye edebilirim. Yani kendinizi kökten yenilemek adına o kökteki problemlerin farkındalığına kendinizi ulaştırmayı seçerseniz, daha doğrusu sene itibariyle o esas sorunların merkezine gidebileceğiniz ve orada değişimler yapmaya başlayacağınız için yaşam size çok daha farklı yenilikler sunmaya başlayacak. Özellikle en derindeki değişimleri gerçekleştirirseniz. Ve on altı Mayıs iki bin yirmi ikide Akrep Burcu'na gerçekleşecek olan ay tutulması bir dolunay aynı zamanda onuncu evinizde gerçekleşiyor. Kariyer alanınıza dair bazı tamamlanışlar, sonlanmalar olabilir. Kiminizin bir pozisyonu bitecek, daha üst bir pozisyona belki çıkacaksınız. Yaşamınız tepeden aydınlanacak. Çok ciddi farkındalıklara, tepeden aydınlatacak olan farkındalıklara hazır olun sizi. Belki bazılarınız hayır bu iş bana göre değil, ben artık tamamen yön değiştireceğim hayatta diyecek. Bazılarınız evlilik temalarıyla alakalı bu alan bana göre değil, iyice artık düşündüm ben bu ilişki, bu evlilik, bu ortaklığa artık bir son vereceğim, yeni bir şeye doğru adım atacağım diyecek mesela. Bunlar da olabilir pek tabii ve yirmi beş Ekim iki bin yirmi ikide Akrep Burcu'na bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Yine bu aynı zamanda bir yeni ay onuncu evinizde. Birçoğunuz sene sonu itibariyle belki yeni bir kariyere başlayacaksınız. Yeni bir yaşam yoluna adım atacaksınız ama bunlar çok kadersel olur. Bazen iki gün önce hiç planınızda yokken şak diye birinden bir teklif alırsınız. Biriyle tanışırsınız. Bir şey olur, hayat değişir. O tip sürprizli gelişmeler olabilir. Fakat köklerinizdeki o negatif inanç kalıpları, neyi taşımışsanız bugüne onları dönüştürmeyi seçerseniz, yani biz bu sene aslında ne kadar çalışırsak kendi üzerimize, ne kadar o karmik temizlenmeyi, arındırma yaparsak o kadar mükafatlandırılacağız. Onu da unutmayın sevgili yükselen kovalar. Ve sekiz Kasım iki bin yirmi ikideki son tutulmada iki bin yirmi ikiye dair Boğa burcunda gerçekleşiyor bir ay tutulması. Bu aynı zamanda bir dolunay dördüncü evinizde.
Aile ev temalarına dair ciddi farkındalık ve tamamlanışlar, cidden kendi köklerinizi temelden ve yaşam yolunuzdaki gidişinizin sebeplerini temelden fark edeceğiniz bir sene olacak gibi görünüyor. Ve seneyi Mars Retrosu'nda kapatıyoruz. Mars, Mars Retrosu'yla kapatıyoruz. bir Kasım iki bin yirmi iki on üç Ocak iki bin yirmi üç aralığında Mars İkizler Burcu'nda beşinci evinize geriliyor olacak. Bu zaman dilimi itibariyle flörtler, çocuklar, aşk ilişkileri vesaire konularında bazı tartışma temalar gündemde olabilir. Geçmişe dair çözümlenememiş mevzuların biraz agresif bir şekilde gündeminize gelmesi, biraz sert dil kullanarak gündeminize gelmesi veyahut partnerinizden yana sert dil kullanarak gündeminize gelmesi gibi temalar söz konusu olabilir. Çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili bazı problemler, bazı agresif temalar çalışabilir. Lütfen sene sonunda bu retro Mars retrosu gelmeden önce iyi analiz edin. Sizler zeki kişilersinizdir. İyi bakın çevreye ve görerek ilerleyin. Bakın diyorum ama bakmayın, görün aslında. Çocuklarınız varsa çocuklarınızı görün ne alemdedirler. Yani es geçmeyin, yüzeyden bakmayın bazı şeylere, derinen bakın. Bir flört ilişkiniz, aşk ilişkiniz varsa derinen bakın o ilişkiye. Ne kadar o ilişkinin sağlıklı gidiyor olduğunu vesaire ve problemleri an be an çözmeye çalışın. Ertelemeyin çünkü ertelerseniz bu dönemde biraz problematik etkiler söz konusu olabilir sevgili yükselen kovalar. Umarım sağlıkla, huzurla, keyifle, aşkla, neşeyle dolu çok güzel bir bolluk, bereketli bir seneniz olsun. Videonun başında söylediğim gibi eğer bireysel danışmanlık almak isterseniz astrolojiye dair bana Instagram hesabımdan Dilara Topcan diye aratarak ulaşabilirsiniz. Özel mesaj yoluyla ulaşmanız mümkün. Umarım keyifle, neşeyle, en başta tabii ki sağlıklı dolu bir seneniz olsun. Sevgiyle kalın.